Sevgili dostlar, merhaba. Evet, nasılsınız? Çok olağanüstü günler yaşıyoruz. Hepimizi bir içeriye koydular. Dediler ki sen bir içeriye bak bakalım bir. Aynı zamanda iç evine de bak dediler. Acaba bakıyor muyuz? Yani bizi içeri koydular ama <clears throat> kendi içimize e, bakabiliyor muyuz? Konsantre olabiliyor muyuz? Kendi duygularımızı bastırmaya mı çalışıyoruz? Korkularımızı bastırmaya mı çalışıyoruz? Yoksa onları anlamaya mı çalışıyoruz? Ne yapıyoruz? Genelde e, çevreden duyduğuma göre e, pek çok kişi e, diziler ve filmler e, <laughs> izliyorlar. Yani e, normal günlük hayatımızda hep e, konsantrasyonumuz dışarıya yönelikti. Bizleri içeri koydular ama biz hala e, konsantrasyonumuzu dışarıya yönlendirmeye çalışıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Durmadan e, film izliyoruz, e, dizi izliyoruz ve hala kendimizi e, unutmaya çalışıyoruz maalesef ki. E, aslında çok değerli günler içindeyiz. Kendimiz hakkında bilmediğimiz pek çok şeyi öğrenebileceğimiz ve dönüştürebileceğimiz günlerdeyiz. Aslında böyle bir fırsat bir daha elimize geçer mi bilmiyorum. <laughs> ee, tabii bunu e, yukarı alem, yukarı planlar karar verecekler. Ee, eğer e, bizden gerekli verim almazlarsa, bu içeriye <laughs> konduk ama e, gerekli verimi sağlayamazsak, gerekli dönüşümleri sağlayamazsak maalesef ki e, bu gibi durumların e, kolayca geçmesi, çabucak gitmesi pek mümkün olmayacak. Umarım e, bu sınavdan hep birlikte mükemmel bir şekilde çıkarız arkadaşlar. Aslında e, bu devrede, bugünlerde e, pek çok şeyin kıymetini anladık. Hiç kıymeti e, hissetmediğimiz, hiç düşünmediğimiz şeylerin ne kadar önemli olduğunu fark ettik. E, gerçek ihtiyaçlarımız nedir? Suni isteklerimiz nedir? Arasındaki farkı anlamaya başladık. Nelersiz olabiliyormuşuz? Özdeşleştiğimiz şeyleri fark edebiliyoruz. Onlarsız olamayacağımızı düşündüğümüz şeyler o kadar da önemli değilmiş, değil mi?
Pek çok şeyden vazgeçebiliyormuşuz. Ve yardımlaşma ve dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu fark ettik. Komşu komşunun gerçekten maskesine muhtaçmış, değil mi? Bu çok önemli bir şey. Ve aynı zamanda tabii biz kendi komşularımızla olan e, ilişkilerimizde de bu geçerli. Artık iş yerinde dayanamadığımız, önceden görmeye dayanamadığımız kişileri bile e, artık arar oldum, gidince ona sarılıp öpeceğim diyenler var. Birbirimizin biraz daha çok kıymetini anlamaya başladık. Ailemizin kıymetini anlamaya başladık. Paylaşımın kıymetini. E, beyler hanımların aslında evde ne kadar çok iş yaptığını anlamaya başladılar. Doğanın kıymetini anladık, değil mi? Bir ağacın altında oturmayı, bir kuşun sesini gidip bir parkta dinlemeyi çok özledik. Doğa ne kadar önemliymiş onu anladık. E, bir de çok uykuda olmanın, atalette olup maddi zevkler peşinde koşmanın da çok fazla iyi olmadığını da fark ettik. Sonra tıpta, bilimde, teknolojide, tarımda, sanatta gelişmenin ne kadar önemli, çok önemli olduğunu anladık ve tohumumuzun da sahibi olmanın ne kadar önemli olduğunu anladık. Her şeye rağmen çok da geri olmadığımızı anladık. Değil mi? Bu tıp alanında vesaire. Ee, hemencene e, olaya adapte olup doktorlarımız e, ve tıp çalışanları gerçekten büyük bir özveriyle ve başarılı bir şekilde bunun altından kalktılar ve daha da iyi olacaklarına eminim. Önümüzdeki günlerde e, bu konuda tıp alanında da e, çok büyük e, buluşların olacağına inancım var. Vicdansız bir teknolojinin, bilimin neler yapabileceğini anladık. Vicdanın kontrolünde olmayan bilginin ne kadar zararlı olabileceğini fark ettik. Bizim maddeyi kontrol edip kullanmamız gerektiğini, insanı kullanan bir teknolojinin, bilimin ne kadar zalim olabileceğine uyandık. Bilim maalesef ki artık ideoloji haline dönüştürüldü ve artık insanları yönetme, içini de dışını da tanzim etme iddiasında bulunmaya başladı. Oysa bilimin görevi insana hizmet etmektir. Onu en mükemmel şekilde ihtiyaçlarını gidermek üzere e, kullanılmalıdır.
Sonra her yönden değişmemiz gerektiğini fark ettik. Tüm kurumlarımızla, her şeyimizle. Ve umarım bunları da başaracağız ileride. Değişmeden atalet içinde kalırsak artık çok fazla da mutlu yaşayamayacağımızı fark ettik. Ve her şeyden önemlisi de kendimize muhakkak yetememiz, yetebilmemiz gerektiğini anladık. Galiba yayın şu anda ulaşamıyor.